Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Özellikle dolar tarafından başlamak istiyorum. Dolar tarafında sizler için daha önce belirlediğim çizgiyi trend olarak kullanmaya devam ediyor ve bu bölgedeki yükselişleri çok normal karşılayabiliriz. Yani gün içerisindeki ufak tefek yukarı yönlü hareketler olsa da bu eğri boyunca fiyatları baskıladıklarını hep birlikte görebiliyoruz arkadaşlar. Bu noktayı direnç noktası olarak devam edecek gibi görünüyor. Bu noktada da yavaş yavaş yukarı yönlü yükseliş, hani bizim bir tabirimiz var ya, kıyı kıyı yükselmeye devam eder diye. Aynen o şekilde dolardaki beklentimiz devam ediyor. Tabii ki seçim önde olacak mı, önce mi yapılacak, sonra mı olacak, öne alınacak mı? Yani bu konular konuşuluyor ama zaten bir erken seçimden ziyade normal şartlarda bile 6 aylık bir süreç olduğu için bu saatten sonra fazla bir erken seçim havası olmaz. Ama dün borsadaki düşüş işte erken seçime bağladılar. Altılı masanın adayı belli oluyor vesaire konuşuldu. Birçok söylem oldu ama baktığımızda noktası virgülüne kadar beklentilerimizi karşıladığını ve piyasa beklentilerimiz doğrultusunda devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki Mayıs ayı seçim tarihi için ön plana çıkıyor. Zaten bu saatten sonra yani erken seçim demek de mantıklı olmaz arkadaşlar. Bizler tabii ki 2022 yıl içerisinde bir seçim olur diye beklentimiz vardı. Ama o seçim olmadığı için zaten 2023 yılının Haziran ayında yani 1-2 aylık öne çekilmeyle de fazla bir değişiklik olacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Şu an zaten baktığımızda piyasada da market fiyatlarında arka arkaya gelen 1 aylık, 2 aylık vesaire fiyatları sabit tutacakları yönde taahhüt veriyorlar. Zam yapmayacaklarını açıklıyorlar, duyuruyorlar vesaire arkadaşlar. Bunları görüyoruz. Bunları neden söylüyorum? Yani arkadaşlar bu piyasada gerçekten şu an seçim dönemine giderken alınan zamların belli oranda insanların özellikle artık zam görmeden rahat edebildiğini ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Çünkü bir noktada enflasyon yükseldikçe, enflasyon tırmandıkça fiyatlar artıyor. Fiyatlar arttıkça enflasyon yükseliyor. Maaşlar artıyor. Daha sonra maaşlar, maliyetler yükseliyor. Tekrar ya kısır bir döngünün içerisine girdiğimizden bu dönemden çıkarmak için hükümet bir çalışma yapmaya çalışıyor. Bakalım arkadaşlar nasıl bir durum olacak, nasıl bir süreç göreceğiz. Bunları da zaman içerisinde konuşmaya devam ederiz. Evet arkadaşlar, bizim uzun zamandan beri konuştuğumuz bir nokta var. Altın ons tarafı. Altın onsla özellikle dedim ki arkadaşlar Cuma günü kapanışı 1840 bölgesinin üzerinde yapabilirsek açılışla beraber pazartesiden sonra yeni hedeflerimizi konuşmaya başlayabiliriz noktasındaydı. Şu an beklentilerimiz dahilinde olan piyasa fiyatlamaları gerçekleşiyor arkadaşlar. Bugün gelen verilerle beraber de özellikle yukarı yönlü pozitif hareketliliğin çok normal olduğunu söyleyebiliriz. Burada yükseldiği kadar tabii ki de bir geri çekilme olacak. Bu noktayı hepimiz biliyoruz. Bu olacak artık arkadaşlar. Yani bu bölge gerçekten de hacimli bir şekilde kırıldıysa bu bölgenin üzerinde kalıcı olup kapanışlar yapması gerekiyor diye her zaman konuşur anlatırım. Yani dereyi görmeden paçayı sıvamamak gerekiyor arkadaşlar. Altının önünün açık olduğunu ben her zaman zaten söyledim. Kanalı ilk açtığım günden beri biz zaten altın üzerine genel olarak yayınlarımızı devam ettirdiğimiz için, altın üzerinde çalıştığımız için altında zaten beklentilerimiz vardı. Yükselişleri konuştuk. Burada aşağıda çekiliş noktası 1094 bölgesini konuşmuştuk son videoda. 1100 bölgesine kadar bir geri çekilme olmuş. Tekrar bugün itibariyle arkadaşlar 1117 bölgesine doğru atak gelmiş. Burada gram altın ne yapabilir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi makas açılıyor. Bu noktada önümüzde 1130 bölgesine doğru hareket gelecek mi? Bu nokta bizim için önemli. Burada karar noktaları olacak, karar mercileri devreye girecek. Ama yani geri çekilmeleri ben altın ve gümüş gibi ürünlerde özellikle böylesi bir dönemden geçerken sadece fırsat olarak kalabileceğini, köklü kalıcı bir düşüş beklemediğimi her seferinde zaten söylüyorum. Ha, dolar kurunda çok aman aman bir düşüş olur, o zaman ayrı bir dünya ama arkadaşlar şu anki beklentilerimiz noktasında onslar üzerinde konuştuğumuzda bir sıkıntı olduğunu ben düşünmediğimi zaten her zaman dile getirdim. Ha, tabii ki arkadaşlar düşer, piyasa yapıcı biz değiliz, bunu bilemeyiz amenna, ama öyle durumlarda da sıkıntı olmadığını sizlere bir kez daha söylemek istiyorum. Gümüşün ons tarafında da yükselen alan kırıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aşağı yönlü geri çekilmelerde bizim boşluğumuza gelmedi arkadaşlar. Bakın burada 23 bölgesinin üzerine çıkmaya çalışıyor. 23.69 bölgesinin üzerine. Bu noktanın bizler için önemini daha öncelerde zaten konuştuk, biliyoruz arkadaşlar. 22 dolar seviyesine kadar geri çekilme çok normal. 2023 yılında gümüş elbette ki arkadaşlar yukarı yönlü hareketliliğini ve devamlılığını sürdüreceğini düşündüğümü bir kez daha dile getirmek istiyorum. Gümüşte hep dedim ya abi, geri çekilme olsun, düşüş olsun, alım yapacaklar için düşük biraz daha maliyetlenme olsun diye her zaman konuştuk. Bakın bu noktada da gümüş tarafında onsta gevşemeleri ben çok normal ve iyi karşılarım. Ya abi böyle piyasada ürün alacaksan, mal alacaksan niye yükselsin diye bekliyorsun ki abi, düşmesi bir avantajdır. Bakın 13.89 bölgesine kadar geri çekilme yaşanmış. Bugün 14.25 bölgesinde. Geçen hafta bu 14.80'lerdeydi. Yani bu bölgenin üzerinde kalıcı olamadı arkadaşlar. Bakın bu çizgiyi illa şöyle çekip uzatmaya gerek yok. Bunu zaten sizin tamamlamanız gerekiyor mantık olarak. Yani çok ince nüanslarla bu hareketleri görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olamadı. Elbette ki düşecek abi. Düştüğü zaman da bakın bir önceki destek noktalarına doğru geri çekilmeler oluyor. Elbette ki olacak arkadaşlar. Bu hareketler de bu şekilde devam eder. Tamam, piyasada piyasa yapıcı biz değiliz. Destek direnç noktalarını her ne kadar paylaşsak da bazı dönemlerde desteğe gelmeden malı tekrar yukarıya döndürebiliyorlar. Veyahut da dirence gelmeden 3-5 TL aşağıdan satış baskısıyla düşürebiliyorlar. Bu da normal çünkü göz göre göre kazanmasını hiçbir piyasa yapıcı istemez. Göz göre göre herkesin kazanmasını istemez. Her zaman kendisi kazanmak için bu düzen uygulanır ve bu düzendeki asıl hedeflerine kendisi gider. İnsanlar da burada yüksekten maliyetlenerek insanlardan geçen parayla kendisi kazanır. Yani arkadaşlar burada yine sabıra dönüp dolaşıp geliyoruz. Sabırın da önemli olduğunu unutmayalım diye her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani nereye gidersek gidelim arkadaşlar, vardığımız nokta sabırdan geçiyor. Özellikle son zamanlarda borsa tarafında sert yükselişler oldu. Bu noktalarda insanlar güzel kazandı. Güzel kazandıkları için bazen düşüşler gerçekten göz korkuttu. Ama arkadaşlar bakın bu noktada özellikle 3000 seviyelerinden geldiğimizde endekste 5600 seviyelerine kadar yükselirken hiçbir problem yok. Ama bu noktada sadece biraz geri çekilmede insanlar hemen korku, panik her şeyi konuştular. Abi burada da 5000 dolar, ya dolara alıştık altın olsun arkadaşlar. 5000 seviyelerinde endeksin tutunduğunu görebiliyoruz. Bu noktada bugünkü kapanışla beraber önümüzdeki hafta yine yukarı pozitif açılış yapma durumu elbette ki olabilir arkadaşlar. Burada yeni bir trend alanı kendisine oluşturabilir. Çünkü çok sert, yani sürekli bir yükseliş oldu arkadaşlar. Son aylarda hep yükseldi, hep yükseldi. Bu noktada zaten artık mumların yukarı değil de aşağı bir şekilde başını çevirdiğini hep görüyorduk. Bunu 3 çizdik. 3. defada yine aynısı olursa aşağıya çekilme olur diye konuşmuştuk son videoda. Bakın arkadaşlar burada da bir silkeleme hareketi yapıldı. Burada bir düzeltme hareketi yapıldı. Bu noktada da Borsa İstanbul tarafında yatay bir döneme girip sonrasında tekrar pozitife döndürecek bir alanın oluşması için piyasa yapıcının çalışacağını ve bu şekilde tahtalardaki emirlerin de dizayn edileceğini düşündüğümü bir kez daha dile getirmek istiyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Yani daha çok Borsa İstanbul'da bu dönemlerde halka arzlar özellikle küçük yatırımcı tarafından önemsenen bir nokta oldu. Niye? 100 TL yatırıyorum diyor adam, 200 TL alıyorum diyor. Ya arkadaşlar bu noktalarda araştırmadan yapılan her işlem zarara mutlaka uğratabilir. Araştırmadan, bilinçli olmadan lütfen yatırım yapmayın. Yatırım yapacaksanız öncelikle gerek internette gerek başka mecralarda araştırmanızı yapın arkadaşlar. Araştırma yapmadan bir işlem yapmayın. Benim naçizane tavsiyem budur insanlara. Yani Allah-u Teala akıl vermiş, kullanmak gerekiyor. Gerisi boş arkadaşlar. Nasip kısmet. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.